Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde muzafın ileyh olan mecrur muttasıl zamirlerden gayip olanlarını ele alacağız. Türkçe'de olduğu gibi Arapçada da bazen tamlayan yani muzaf ileyh durumundaki isimler yerlerini zamirlere bırakmaktadır. Örnekleri inceleyelim. Ali'nin kitabı yerine onun kitabı. Bakın buradaki Ali yerine biz o zamirini koyabiliriz. Ayşe'nin kardeşi dediğimizde onun kardeşi, yine Ayşe yerine zamir koyabiliriz. Anne babanın sorumluluğu dediğimizde onun yerine de o ikisinin sorumluluğu. Öğretmenlerin başarısı, öğretmenler yerine hangi zamiri koyarız? Onlar, onların başarısı. Kadınların çalışması, kadınlar yerine onlar zamirini koyabiliriz. O zaman onların çalışması deriz. Sonlarına zamir birleşen isimler muzaf olurken bu zamirler de muzaf olmaktadır. Şimdi daha önce öğrendik. Muzafın başında el takısı olmaz, sonunda tenvin olmaz. Muzaf daima mecrurdur. Bakın buradaki daha önce gördüğümüz şu sağ tarafta bulunan kitab-ı talibi, öğrencinin kitabı. Buradaki kitap kelimesi muzaftır. Bakın başında el takısı yoktur, sonunda tenvin yoktur. Et talibi muzaf ileyh mecrurdur. Mecrurluk alameti kesradır. Şimdi biz bu et talibi isminin yerine zamir koyalım. Kitabühü, onun kitabı. Bakın burada kitabı yine muzaftır, hü muzaf ileyhtir. Ama daha önce biz birinci seviyede zamirlerin mebni olduğunu öğrenmiştik. Yani zamirlerin hareketi değişmez. Şimdi buradaki hü zamiri muzaf ileyh olduğuna göre nasıl irap yapacağız? Mahallen mecrur diyeceğiz. Yani kitabı muzaf, hü muzaf ileyh mahallen mecrurdur. Onun kitabı. Şimdi bu dersimizde mecrur olan, mecrur muttasıl gayip zamirlerini göreceğimiz için ilk iki sırayı öğreneceğiz. Hü onun demek. Hüme o ikisinin, hüm onların, he o kadının veya o müennes varlığın, hüme o ikisinin, hünne onların. Şimdi biz daha önce merfu munfasıl zamirleri görmüştük. Yani müpteda olan, haber olan zamirleri görmüştük. Orada biz hüve görmüştük. Bakın. Hüve, hüme, hüm. Şu ikisi aynı vardı orada ama onlar ayrı yazılıyordu. Birleşmiyordu. Yani burada ilk yeni göreceğimiz hü'dür. Bir de he, bakın he onun demek. O kadının, o müennes şeyin. Hüme, hünne. Bunları da aynı orada ayrı zamir olarak görmüştük. Şimdi biz hangi ismin yerine hangi zamirini tutacağını görelim. Kitab-ı talibi, burada öğrencinin kitabı derken Et talib yerine hangi zamiri koyacağız? Kitab-ı Aliyin, Ali'nin kitabı derken Ali yerine hangi zamiri koyacağız? Kitab-ı Saffi, sınıfın kitabı derken saf yerine hangi zamiri koyacağız? Müzekker zamiri koyacağız. Bakın üçü de aynı bunların. Dolayısıyla kitabühü, onun kitabı. Durduğumuz zaman kitabü diye duracağız. Kitabı burada muzaftır. Cümlenin ögesi hep muzaf olduğunu görmüştük biz bakın. Muzaftır ve bunun harekesi değişebilecek olan hareket budur. Cümlede kitabı olabilir, kitabe olabilir, kitabi olabilir. Hü muzaf ileyhtir, mahallen mecrurdur. Gelelim tesniyeye. Kitab-ı talibeyni, iki öğrencinin kitabı. İki öğrenci yerine hangi zamiri koyarız? Kitab-ı Salihin ve Halid. Salih ve Halid'in kitabı derken Salih ve Halid yerine hangi zamiri koyarız? Kitab-ül Fennaneyni, iki sanatçının kitabı derken iki sanatçı yerine hangi zamiri koyacağız? Hüme zamiri koyacağız. Dolayısıyla bu üçünde de kitab-ı hüme, o ikisinin kitabı deriz. Burada kitab-ı muzaftır, hüme muzaf. Burada hareket değişecek olan kitabü, kitabe, kitabi. Yani cümlede bunun hareketi değiştir. Hüme hep muzaf ileyhtir. Muzaf ileyhin muzaf ileyh olmaktan başka bir görevi yoktur. Bunu öğrenmiştik. Dolayısıyla kitab bir ismin sonunda zamir varsa burada iki tane kelime var demektir. Kitabı ayrı kelime, hüme ayrı kelimedir. Şimdi çoğullara gelelim. Kitab-ı Tullabi, öğrencilerin kitabı. Kitab-ı Aliyin ve Halidin ve Salih. Ali, Halid ve Salih'in kitabı. Üç kişi var burada. Evet, bunun yerine hangi zamiri koyacağız? Kitab-ül Müslimine, Müslümanların kitabı. Evet, hepsi, bütün bu isimler yerine hüm zamirini koyacağız. Kitab-ı hüm, onların kitabı. Yalnız bunu şöyle yazamayız arkadaşlar. Ayrı yazamayız. Yani kitab-ı hüm böyle olmaz arkadaşlar. Bu yanlış bir imladır. Bu zamirler muttasıl, birleşen zamir olduğu için mutlaka ismin sonuna birleşmelidir. Kitab-ı muzaf, hüm muzaf ileyhtir. Gelelim müenneslere. Kitab-ı talibeti, kız öğrencinin kitabı. Kitab-ı Fatımete, Fatma'nın kitabı. Bakın Fatıma muzaf ileyhtir. Mecrurdur. Mecrurluk alameti kesre yani fetadır. Daha önce görmüştük. Kadın isimleri ne almaz? Kesre almaz. Kesre yerine feta alır. Kitab-ül Mektebeti, kütüphanenin kitabı. Evet, burada üç tane müennes isim var. Bunların yerine biz ne koyacağız? He zamirini koyacağız. Kitab-ı he, onun kitabı. Evet. Burada kitab-ı muzaftır. He muzaf ileyhtir. Tek hareket cümlede öge olan hep kitabüdür. Kitabı, kitabe, kitabi olur cümlede. Gelelim müennesin tesniyesine. Kitab-ı talibeteyni, iki kız öğrencinin kitabı. Kitab-ı Fatımete ve Aişe, Fatma ve Ayşe'nin kitabı. Kitab-ül Fennaneteyni, iki kadın sanatçının kitabı. Her bir yerine ne koyacağız? Hüme zamirini. Kitab-ı hüme, o ikisinin kitabı. Evet, hüme zamirini biz ne yaptık? Bu tesniye isimler için koyduk.
Gelelim cem müennes isimler. Kitab-ı Talibati, kız öğrencilerin kitabı. Kitab-ı Nisai, kadınların kitabı. Kitab-ı Aişete ve Fatımete ve Hadice. Ayşe, Fatma ve Hatice'nin kitabı. Evet, bu isimler yerine ne koyarız? Hünne zamirini koyarız. Kitab-ı hünne, onların kitabı. Evet, kitab-ı muzaf, hünne muzafın ileyh. Bu hünneyi de böyle ayrı yazamayız arkadaşlar. Bu zamirler nedir? Muttasıl zamirlerdir. Hocam biz daha önce ayrı zamirleri görmüştük. Hüve, hüme, hüm. Evet, orada hüme, hüm ve hünne zamirleri ayrı zamir olarak da var. Evet, şimdi gayri akil çoğul isimlerin yerine hangi zamir gelecek ona bakalım. Neşrul mecellati, dergilerin neşri, yayımlanması. Bakın el mecellati dergiler, akılsızların çoğulu. Neşrul makalati, makalelerin neşri. Agsanül eşcari, ağaçların dalları. Bütün bunlar üç kelimede akılsız çoğuldur. Akılsız çoğullar müfret müennes hükmündedir. Dolayısıyla onun yerine he zamiri koymak zorundayız. Neşru he. Bu kelimeleri görmezsek bu onun neşri de olur. Müfred içinde kullanılıyordu bu, biliyorsunuz. Akılsız çoğullar içinde aynı zamiri kullanılıyordu. Onların neşri, yayımlanması. Agsanuha, agsanuha, onların dalları. Bu he burada bilmesek biz bunların çoğul olduğunu, onun dalları da olur. Mesela ağacın eşşecarati kastedilerek agsanü şecerati olsaydı agsanüha aynı olacaktı. Evet, şimdi örneklerimize bakalım arkadaşlar. Beytullah, Allah'ın evi. Beytu burada muzaftır. Allahi muzafın ileyhtir. Evet, muzafın başında el takısı yok. Unutmayalım bunu. Sonunda ne yok? Tenvin yok. Şimdi Allah yerine hangi zamiri koyacağız? Hü zamirini. Beytühü, ama dururken beytüh diyeceğiz. Arkadaşlar burada beytü muzaf, hü muzafın ileyhtir. Şimdi bunlar cümlede kullanmadığımız için belli. Cümlede bunlar beytü, beyte, beyti olabilir. Bu baştaki isim. Hulukul fetati. Genç kızın ahlakı. Genç kız yerine hangi zamiri koyarız? He. Huluku he. Onun ahlakı. Mesacidül Medine. Şehrin veya Medine'nin camileri. Medine yerine müennes zamiri koymamız lazım. Mesacidühe. Onun camileri. Mesacid muzaf, he muzafın ileyh. Bakın muzafta el takısı yok. El mesacidühe diyemeyiz. Sonunda da tenvin koyamayız. Zekâ'ut tıfl. Çocuğun zekası. Durduğumuz için böyle tıfl diye duruyoruz. Ama hareket verirsek zekâ'ut tıfli. Şimdi sonda hemze varsa arkadaşlar bunu harekesi ü ise bu şekilde yazacağız. Bakın biraz imla şey yapalım.
Hemze sondaysa ve ondan önceki harf sakinse, mesela birkaç örnek verelim. Dif, ün, hemze sonda öncesi sakinse hemze bir boşa yazılır. Mesela ma'ün yazsanız da uzatmalar sükunlu demektir. Bu da böyle yazılır. Şimdi bunları zekâühü böyle vav yazacağız. Zekâ'u muzaf, hü muzaf. Bu zekâehu olsaydı arkadaşlar, bakın şöyle yazacaktık. Zekâehu böyle yazacaktık. Zekâihi olsaydı böyle yazacaktık. Hemzenin yazılışına dikkat edelim. İcarul beyti vel mahal. Evin ve dükkanın kirası. Burada icaru muzaf, el beyti muzaf ileyhtir. İki isim yerine hangi zamiri koyacağız? Hüme zamirini. İcaruhume, o ikisinin kirası. İcar muzaf, hüme muzafın ileyhtir. Yani muzaf ileyh zamir olduğu için mahallen mecrurdur. Gözle görülür bir mecrurluk yoktur arkadaşlar. Seyyaratu Halid. Halid'in arabası. Seyyaratu muzaf, Halid'in muzaf ileyh. Seyyaratüh. Seyyaretühü. Arkadaşlar bu hü zamiri durduğum zaman uzatılmaz. Bakın seyyaretüh. Seyyaretüh diye dururuz. Ama ondan sonra bir kelimeye geçiş yapıyorsak seyyaretühü diye uzatılır. Vav yoktur orada. Bakın uzatma olmamasına rağmen bu hü zamirinin okunuşu böyledir. Mesela onun arabası diyeceğiz ki yenidir. Seyyaratuhu cedide. Seyyaratuhu cedide. Saadetül ebeveyn. Anne babanın mutluluğu, saadeti. Saadetü muzaf, el ebeveyn muzafili. Saadetühüme. O ikisinin mutluluğu. Cevu Mekke. Mekke'nin havası. Cevu muzaf, Mekke'te muzafili. Muzafili mecrurluk alameti kesra yerine fetadır. Çünkü ülke ve şehir isminin başında el takısı yoksa onlar tenvin almıyordu, kesra almıyordu. Cevuhe. Onun havası. Cevu muzaf, he muzafın ile. Bu cevve de olur, cevvi de olur. Ravatibül amilat. Kadın işlerin maaşları. Biz burada el amilat yerine hangi zamiri koyacağız? Hünne zamirini. Ravatibuhunne. Ravatibuhunne onların maaşları. Evet, ravatibu muzaf, hünne muzaf ileyh. Hubbu Ali'in ve Zeynep. Ali ve Zeynep sevgisi. Evet, burada iki kişi var. Dolayısıyla hubbuhüme, o ikisinin sevgisi. Hubbu muzaf, hüme muzafın ileyh. İhlasu zühad. Zahitlerin ihlası, onların zühad cemi teksirdir. Müzekkerin cemi teksirdir bu. İhlasuhum, onların ihlası. İhlasu muzaf, hüm muzafın ileyhtir ve mahallen mecrurdur. Sıhhatü zevceyn, karı kocanın sağlığı. Sıhhatü muzaf, ez zevceyn muzaf ileyh mecrurluk alameti ye'dir. Çünkü tesniyedir bu. O isim yerine ne koyarız? Sıhhatuhuma, o ikisinin sağlığı.
Raihatül ezhar, çiçeklerin kokusu. Raihatu muzaf, el ezharı muzaf ileyh. Çiçekler akılsızların çoğulu olduğu için onun yerine he zamiri koyacağız. Raihatuha, onların kokusu. Bunu bilmesek bu onun kokusu da olur. Çünkü he hem müfret müennes için kullanılır hem de akılsız çoğullar için de kullanılır. Raihatuha'nın Türkçesi hem onun kokusu hem de onların kokusu. Muameletu zalimin, zalimlerin muamelesi, davranışı. Muameletu muzaftır, ez-zalimine muzaflidir. Bakın muzaftı el takısı yok, sonunda tenvin yok. Ez-zalimine mecrurluk alameti ye'dir. Çünkü cem müzekker salimdir. Onun yerine hüm zamiri koyacağız. Muameletühüm, onların muamelesi. Muameletu muzaf, hüm muzafili. Hududül bilad, ülkelerin sınırları. Hudud muzaf, el biladi muzaf ileyhtir. Mecrurluk alameti kesredir. Ülkeler akılsız çoğuldur. Onun için hududühâ diyeceğiz. Hududühüm olmaz. Hududu muzaf, he muzafun ileyhtir ve mahallen mecrurdur. Hakaibül misafirat, kadın yolcuların çantaları, valizleri, bavulları. Hakaib muzaf, el misafirat muzaf ileyhi mecrurluk alameti kesradır. Bunlar akıllı olduğu için hünne zamirini koymamız lazım. Hakaibuhünne, onların çantaları. Hakaibu muzaf, hünne muzaf ileyhi mahallen mecrurdur. Levnül ayneyn, gözlerin rengi. Aslında iki gözün rengi demektir. Levnü muzaf el ayneyni. Biz kişilerde Türkçe kullanırken mesela ellerini yıka, gözlerin güzel diye bir kişiye iki gözün güzel, iki elin demiyoruz. Bunu daha önce söylemiştik. Dolayısıyla tesniyede ortaktır biliyorsunuz. Levnühüme, o ikisinin rengi, yani onların rengi. Levnü muzaf, hüme muzaf ileyhtir. Unvanü şerike, şirketin, firmanın adresi. Unvanü muzaf, şirketi muzaf ileyhi mecrur alameti kesradır. Bu şerike müennes olduğu için bunun yerine müennes zamir getireceğiz. Unvanühe, onun adresi. Unvanü muzaf, he muzaf ileyhi mahallen mecrurdur. Sadakatül fetateyn, iki kızın, iki genç kızın dostluğu, arkadaşlığı. Sadakatu muzaftır. El fetateyn muzaf ileyhi mecrurluk alameti ye'dir. Çünkü tesniyedir. Onun yerine hüme zamirini koyacağız. Sadakatuhüme. Sadakatuhüme, o ikisinin dostluğu, arkadaşlığı. Kıssatül medineteyn, iki şehrin hikayesi. Kıssatü hikaye el medineti, iki şehir. Kıssatü muzaftır. El medineteyni muzaf ileyhi mecrurluk alameti ye'dir. Çünkü tesniyedir. Kıssatuhüme, o ikisinin hikayesi. Kıssatü muzaf, hüme muzaf ileyhtir. Si'rul kütüb, kitapların fiyatı. Si'rul muzaf, el kütübi muzafın ileyhtir. Muzaf ileyhi mecrurluk alameti kesradır. Kitaplar. Kitaplar akılsız çoğul olduğu için hüm diyemeyiz. He zamirini kullanacağız. Si'ruha, onların fiyatı. He Yani bu kitaplara gittiği için onların diyoruz. Başka bir yerde olsaydı onun fiyatı derdik bunu. Mesela dergiyi kastedersek yani si'rul mecelleti si'ruha diyeceğiz. Yani ortaktır bu. Si'ruha tek başına gördüğümüz zaman acaba onun fiyatı mı yoksa onların fiyatı mı düşünmemiz lazım. Nasihatül ceddeyn. Dede ile ninenin nasihatı, öğüdü. Nasihat muzaftır. El ceddeyni muzaf ileyhi mecrurluk alameti y'dir. Çünkü tesnidir. Hüme zamiri koymuşuz. Nasihatü hüme. O ikisinin nasihati. Nasihatü muzaf, hüme muzaf ileyhtir. Evet, şimdi alıştırmalara gelelim. Verilen Arapça cümlelerde muzafın ileyh olan isimlere uygun zamirle değiştirin. Tabi buradaki Arapça ifadeler var. Cümleler yok arkadaşlar. Verilen Arapça ifadelerde. Evet. Çünkü bunları biz daha sonra cümlelerde kullanacağız. Şu anda bunlar cümle değil, tamlama sadece. Ta'mül et'ime. Yemeklerin tadı. Bu yemekler akısların çoğulu olduğu için hünne veya hüm diyemeyiz. Ta'muha diyeceğiz. Ta'muha. Onların tadı. Ta'mu muzaf, he muzaf ileyhtir. Vefa'un nisa. Kadınların vefası. Nisa kadınlar. Onun yerine hünne zamiri koymamız lazım. Ama bakın hemze sonda. Bunu nasıl yazacağız? Vav üzerine yazacağız. Vefâühünne. Vefâühünne. Onların vefası. Bakın burada vefâü. Bu hareket bizi ilgilendiriyor. Cümlede bunlar öge olduğu zaman sadece burasıdır. Öge ikisi birlikte değildir. Hünne sadece muzaf ileyhtir. Bunu vefâihinne dersek veya önce vefâehünne diyelim. Vefâehünne mansup olduğu zaman böyle, mecrur olduğu zaman da vefâihinne böyle yazılır. Lütfen bu hemzenin yazılışına dikkat edelim. İbadullah. Allah'ın kulları. İbadu muzaf, Allah muzaf. Allah yerine hü zamiri koyacağız. Ne olacak? İbaduhu. İbadüh diye duracağız. Ama geçerken Allah'ın kulları ihlaslıdır diye cümlede kullanacağız ileriki derslerde. İbaduhu muhlisun. İbaduhu muhlisun diye uzatacağız. Ama şimdi dururken ibadüh diyeceğiz. Müşkiletü binteyn. İki kızın sorunu. Binteyn yerine hüme zamiri koyacağız. Müşkiletühüme. Biliyorsunuz bu yuvarlak t'ler tesniye yapıldığında, çoğul yapıldığında ve zamir birleştiğinde bu yuvarlak t'ler açılarak yazılmak zorundadır. O ikisinin sorunu. Hizâül amil. İşçinin ayakkabısı. Hizâül amili işçinin ayakkabısı. Bu müfrettir. Hü zamiri koyacağız. Ne yapacağız? Hizâuhu. Onun ayakkabısı. Nasıl duracağız? Hizâüh diye duracağız. Ama mansup olduğu zaman bu nasıl yazılır?
Hizâehu mecrur olduğu zaman da hizâihi böyle yazılır. Hallül es'ile, soruların çözümü. Sorular akılsız çoğuldu. Onun için he zamiri göndereceğiz. Halluha, onların çözümü. Evet, hallü muzaf, he muzaf ileyh. Müntecatü şerike, şirketin ürünleri, şirket ürünleri. Evet, müntecatü muzaf, eşşeriketi muzafın ileyhtir. Evet, onun yerine he zamirini koyacağız. Müntecatühe, onun ürünleri. Sünnetün nebi, peygamberin sünneti. Sünneti muzaf, en nebi muzaf, peygamberin hü zamiri koyacağız. Onun sünneti, sünnetühü, evet, onun sünneti, sünnetü muzaf, hü muzaf ileyhtir. Bu cümlede sünnetü de olur, sünnete, sünneti de olur. İleriki derslerde öğreneceğiz. Burada cümlenin ögesi sadece sünneti olacak. Evet, hü muzaf ileyhtir. Yani bu hü'ye bakıp sondaki işte bunun irabı merfudur, dammedir, hü'deki dammeyi göstermeyeceğiz. Masadirul makaleteyni. İki makalenin kaynakları. Mastarın çoğulu masadir, kaynaklar. El makaleteyni, iki makale, ister müzekker olsun, ister müennes olsun. Bunların ortak, tesniyelerde ortak zamirdir. Masadiruhume. O ikisinin kaynakları. Masadiru muzaftır. Hüme muzafın ileyhtir. Evet. Şimdi arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Bir tekrar bir özet yapalım. Biz birinci seviyede merfu munfasıl zamirleri görmüştük. Onlar neydi? Hüve, hüme, hüm, hiye, hüme, hünne. Gayip kısımlarını göstereyim sadece. Çünkü burada da gayip görmüştük. Bunlar hep ayrı kullanılırdı. Bunlar hiçbir yere birleşmezdi. Bunlar ya müpteda olmuştu ya haber olmuştu. Örneğin mesela huve müçtehid. O çalışkandır. Huve müpteda, müçtehid haberdi. Şimdi burada biz mecrur muttasıl zamirleri gördük. Yani bu zamirler bir ismin sonuna birleşecek ve muzaf ileyh durumunda olacak. Biz bunları ileride göreceğiz. Bunlar harfi cerlerin sonuna da birleşebiliyor. Onları da ayrı göreceğiz. Yine onlar da mecrur, aynı zamirlerdir. Yalnız bakın burada hüve hiye hariç diğer hüme, hüm, hünne bunlar aynıları bizim bu muttasıl zamirlerde de var. Yani bu kafamızı karıştırmasın. Yani hangisi bunlar demeyelim. Hüve, hiye bunun yazılışı farklı ama diğerleri aynı. Buna dikkat edelim. Bunlar hüme diye ağzımızı açtığımızda ilk söylediğimiz hüme ise bu müptedadır. Ama bir ismin sonundaysa onlar hep muzafın ileyhtir. Evet, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.